yetmiş bir ülkeye ihracat. Bu gurur Türkiye'nin. Astor bugün dünyanın dört bir yanına ürünlerini ihraç eden, ülkemizin en önemli yerli elektromekanik imalat sanayi üreticilerindendir. Kalite ve sonuç odaklı anlayışıyla firmamız yalnızca ülkemizin değil, dünyanın da bilinen sayılı markaları arasında yerini almıştır. Şili, İngiltere, Almanya, Fransa, Rusya, Malezya, İspanya, Mısır, Irak, Senegal, Fildişi, İsviçre ve Yunanistan bugün ihracat yaptığımız başlıca ülkelerdir. Astor bugün dünyanın yetmiş bir ülkesine yaptığı ihracatla ürününü gönderdiği her ülkede bayrağımızı gururla dalgalandırmaktadır. Yarın bugünden daha fazla ülkeye, daha fazla ihracat yaparak ülkemizin hedeflerine katkı sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu gurur Türkiye'nin.